Evet, geldik arkadaşlar dokuzuncu sorumuza. Bu soruda bize demiş ki ağırlıkları doksan iki, seksen beş, seksen bir, seksen sekiz, seksen altı ve doksan kilogram olan altı kişilik güreş takımı turnuvalara hazırlanmak için bir kampa giriyor ve bu takımın turnuvaya katılabilmesi için kamp sonunda her bir sporcunun ağırlığının seksen beş kilogram olması gerekiyor. Bu takım turnuvaya katıldığına göre takımdaki güreşçilerin kamp sonundaki ağırlıklarının ortalamasının kamp başlangıçtakine göre değişimi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye soruyor. Evet, şimdi arkadaşlar tekrar bakalım. Burada ne olmuş? Her bir sporcunun ağırlığı seksen beş kilogram olması gerekiyormuş. Tamam. E, o halde arkadaşlar buradan seksen beş olması için ne olur? E, yedi kilogram bunun zayıflaması gerekir. Bu kardeş zaten seksen beş kilogram. Bunun dört kilogram alması gerekir. seksen beş olması için üç kilogram vermesi lazım. bir kilogram böyle yazması ne kadar kolay değil. Zayıflamak keşke kolay olsa biz de zayıflasak arkadaşlar. Evet, bunun da beş kilogram vermesi gerekir. Diyor ki bu takım turnuvaya katıldığına göre takımdaki güreşçilerin kamp sonundaki ağırlıkların ortalamasını diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım toplamda burada nasıl bir değişim olmuş. yedi vermiş, üç daha vermiş. Şu verdiklerinin üstünü bir çizelim. Toplamda on, on beş, on altı kilogram vermişler. dört kilogram almışlar. on altı verip dört aldıklarına göre arkadaşlar toplamda on iki kilogramlık bir azalma olmuş. Peki kaç kişi vardı burada? bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Ortalamasını bulacağımız için buradan da ne gelecek? Eksi iki. Yani takım genel olarak ortalama olarak iki kilogram zayıflamıştır arkadaşlar. Dolayısıyla aradığımız yanıt buradan B seçeneğidir.